Efendim, Uludağ Üniversitesi futbol sahamızın açılışı için sözü çok değerli başkanımız.
Uludağ Üniversitesi Türkiye'nin en büyük, en fazla öğrencisi olan en büyük üniversitesi. yetmiş dört bin küsür lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde öğrencimiz var. Bu kampüs tabii ana kampüsümüz. İlçelerde de var, başka yerlerde de var ama ana kampüs burası. Futbol sahamız ve beraberinde soyunma odalarımız. Hemen yanı başında e, yine bir spor merkezi var. İçinde üç tane salon, e, bir tane yüzme havuzu ve farklı fitness salonlarında olduğu harika bir kompleks var. E, İnşaatı şu an yüzde yirmiler, yirmi beşler seviyesinde ama yıl ortasına kadar bitireceğiz onu. Yani yeni geldiklerinde, yeni eğitim öğretim yılında bitmiş bir şekilde görecek öğrencilerimiz orayı. Beraberinde bir de gençlik merkezini ifade etmiştiniz. O çok büyük bir proje biliyorsunuz ve onun da çok yakın bir zamanda ihalesini yapıp çalışmayı başlatıyoruz. Size gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Hem bir Uludağ Üniversitesi mezunu olarak, hem bir Bursalı vatandaş olarak, hem bir Bursa Belediye Başkanı olarak. Allah sizden razı olsun. Harika yatırımlar yapıldı. Bursa gerçekten bir sporcu fabrikası. Ama Bursa bunun hakkını verecek. Çok daha Hatice Kübralar yetiştireceğiz biz. Çok daha milli sporcularımız olacak. Ay yıldızlı bayrağımızı gönderde inşallah e, çok güzel bir şekilde dalgalandıracağız. Tekrar ayağınıza sağlık diyorum. Saygılar sunuyorum Sayın Bakanım.
Bursa'mızda ne kadar projemiz varsa hamdolsun her birini bir yandan gerçekleştiriyorken diğer yandan da yeni projelere, biliyorsunuz bizim felsefemizde, anlayışımızda durmak yok. Yeni projelere doğru da yürüyoruz. İşte dedik ya, gençler neredeyse biz oradayız. İşte bu kampüs az önce başkanımın belirttiği gibi seksen bine yakın öğrenciyle adeta bir ülke nüfusu, bazı ülkelerin nüfusundan da fazla. O yüzden buraya ne yapsak Uludağ Üniversitesi için, Bursa için en güzelini yaparız ve hep birlikte hamdolsun bu hazzı yaşıyoruz. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten burada çok ciddi gayretler ortaya koydu. Alinur Başkanıma teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Kendisinin de bahsettiği gibi futboluyla, diğer branşlarıyla Türkiye'nin en modern gençlik merkeziyle inşallah Uludağ Üniversitesi'nin markasını apayrı bir noktaya getireceğiz. Ve bu saha tamamen nizami standartlarda hakikaten müsabakaların da yapılabileceği bir saha. İlimizin spor kulüplerine, amatör kulüplere hitap eden nitelikte bunları inşallah hep birlikte büyütmeye, geliştirmeye devam edeceğiz. Değerli sporcular, buralar mekanlar olarak sizin, imkanlar olarak sizin, sizler için, ülkemiz için, Bursa için hayırlı olsun diyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun.
Efendim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.